Bugün YouTube'da sen varsın Zümra.
O.
Bugün YouTube'da sensin. Bizim ne yapıyorsun Allah'ını? Hadi arkadaşlarına bir şey söyle. Şu an kaç kişi seni?
Arek. No.
Neyse hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kuzenimle komik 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 şeyler yapacağız.
No. No.
Tamam mı?
Hadi gel.
Bugün kuzenim size komik komik şeyler yapacak arkadaşlar.
Arek.
Hadi bakalım. Ben de ayağımda olacağım. Benim koltuğuma oturmuş gördüğünüz gibi. Niye oturdun benim koltuğuma?
Arek.
Oraya diye. Senin adın ne?
Amana.
Benim adım ne?
Ana.
Bana <laughs> ne diyor arkadaşlar? Hadi bana şarkı söyle.
Ada. Da. Da.
Oo, arkadaşlar bu kız çok ağır, öyle olduğuna bakmayın, taşıyamıyorum ben bunu. Neyse sen artık orada oturacaksın, tamam mı?
A.
Oturmam diyor. Gel otur o zaman şuraya. Bu daha koltuğa çıkamıyor. Hadi. Hadi hadi bana para ver. Para ver bana. Para ver bana, para. Arkadaşlar bir kez bu kız bana ne yaptı biliyor musunuz? Ben şöyle oturuyordum bir kez. Bu bana geldi böyle para istedi benden. Yani para istedi. Niye para istedi benden soracağım. Niye benden para istedin?
Ok.
Arkadaşlar daha konuşamıyor. Dua edin. Kızımız konuşsun yani. Kuzenim konuşsun inşallah. 2 yaşında daha konuşamıyor arkadaşlar. Neyse. Hadi halay çek. Halay çekiyor. <laughs> Ne yapıyorsun kızım sen? Bakın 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 bakın. Bugün Emine Zümra arayız. Ne demek istiyorsun sen? Tatlı tatlı hareket yapıyor. Oo. Kızım ne yapıyorsun? Arkadaşlar biliyorsunuz ki Alcatel tabletlerin klavyesi bulunuyor. Ama ben bu klavyede hiç gerek duymuyorum. O yüzden öyle bomboş işte. Gördüğünüz gibi Emine Zümra da beni döndürmeye çalışıyor. Hadi beni döndür. Kız anlıyor ama bak ne söylediklerimizi döndürüyor şu an, bakın. Bakın ayağım yerlerden keskin. Hadi döndür beni. Orrek orrek diyor. Neyse arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırıyorum. Hepiniz geçmiş bayramınız mübarek olsun. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Ay.